Kanalımdan yeni bir videoyla selamlar. Arkadaşlar, an itibariyle gördüğünüz gibi 1 Şubat, arıların durumu, her taraf kar. Bu baharın geldiğini hissetti arılar. Hava biraz sıcak olduğu için gene arılarımız kendini dışarı attı. Tabii ki ben gene de arılığın önünü temizlediğim için yere düşen arılarımız sağlıklı bir şekilde kalkıyor. Karın üstünde felç olmaktan kurtuluyor en azından. Şimdi bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de arılarım dışarı çıkmıyor. Hayatta olduğunu nasıl anlarım diye sorulan sorular var arkadaşlar. Şimdi bunu söylemem gerekirse salkımda olan arının zaten dışarı çıkması mümkün değil. Tabii ki havaların böyle güzel olduğu vakitlerde arılar dışarı çıkar. Fakat aksi de olabilir. Yani bunu söyleyeyim arkadaşlar. Normalde hayatta olduğunu anlamak için hava müsait değilse şayet. Aynen şöyle arıya kulağınızı veriyorsunuz ve kulağınızı verdikten sonra iki kez şöyle tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda hayatta olduğunu soğuk havalarda en azından çözebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Bu tıklama neticesinde arıdan vuv diye hafiften bir uğultu sesi gelir. Bu ses geldiğinde arımızın hayatta olduğu anlamına gelir. Bunu hava müsait olmadığında test ederek yapıyoruz. Fakat havaların müsait olduğu bir günde ise kovan açılarak kontrol edilebilir. Şimdi bazı arkadaşlar kışın kovan açılmaz, baba dede mantığıyla yaklaştığından kızacaklardır şimdi bana. Arının sıkıntısı varsa açılır diyebilirim. Yani ölmesinden iyidir en azından. Arının kurtarılma şansı vardır. Şunu diyebilirim ki en iyi arıcılık tecrübelerle ispatlanmış arıcılıktır derim. Çünkü herkes kendi yöresinin, kendi ikliminin arıcılığında tecrübe kazanmak zorundadır. Şöyle söyleyebilirim. İç Anadolu'yla Akdeniz'de kovana müdahale aynı şartlarda değildir arkadaşlar. Tabii ki bu bölgedeki arıcı arkadaşlarımızın bu bölgelerdeki şartlara göre arıyı yönlendirmeleri gerekmektedir. Bu sebeple diyebilirim ki havalar bölgenizde müsaitse dışarıdan kontrol ettiğimizde arıyı tehdit eden sebepleri tespit etmişseniz dede baba usulü kulaktan dolma arıcılığı bir tarafa bırakın derim.
Bunu söylemem gerekiyor. Çünkü bizim zihnimizde bu yer etmiş. Arı açılmaz, arıya kışın bakılmaz. Bu mantığı yıkalım artık arkadaşlar. Çünkü iklimler de değişti malumunuz. Her yörenin iklimi hemen hemen ılıman bir şekilde geçti. Önceden bizim burada 3 metreyi bulan kar yağışı olurdu. Fakat şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir kar yağışı var ve dışarıda şu anda hemen hemen diyebilirim ki 8 dereceye yakın bir sıcaklık mevcut. Kazanacağınız tecrübelerle yapacağınız arıcılık en iyi arıcılıktır. Bunu derim. Muhakkak tecrübelerle ispatlanmış bir arıcılık yapın. Başarılar dilerim herkese. Kanalıma destek için abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.